Allah Allah. Yine sanırım. Lan kutu mu? Bu ne ya? Süremi sanırım. Abi bir dakika, bunlar Rainbow Friends kutuları değil mi? Anam sanırım hepsini koymamız lazım. Ay birisini yakaladı. Hem de bunu süre bitmeden yapmamız lazım. Ne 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 ne. Hı. Ya ama ya. Şey. Ana ne oldu lan? Tamam. Ama bu haksızlık. Blue kutuda yakalayamıyor ya. Hocam haksızlık. Neyse en baştan hadi. Koşun Among Us'çıklar. Koşun. Al. Şunu da. Her şeyi aldım. Üç kutu birden aldım arkadaşlar. Siz kaç kutu aldınız? Hatta dört kutu olacak. Nerede? Burada. Bu arada Blue'yu gördüm. Bu ne biçim Rainbow Friends'tir Allah aşkına. Buraya, oraya git. Kaç tane daha kaldı? Oy son iki tane. Nerede ki? Heh, şu adamlardaymış. Ana bir kişi yok olmuş. Ben de yok olacağım. Yok. Ana buldular. Oley. Ne oldu bu ya? Ya şu reklam çıkmasın artık ya. Bu ne lan? Heh be sonunda. Ana. On elmasa ben ikinci bölüme gitmek istiyorum. On elmasa başka turuncunun olduğu bölüm de var. Mor da var. Ya ben önce bir yeşilin olduğu bölümü açayım. Ondan sonra sırasıyla her şeyi açacağız. Hadi kapı açıl. Sanırım arkadaşlar bu kutu şey bizim şu ejderhamızdan, ejderha derken şeyden bahsediyorum. Ee, bizim şu maviden kaçmamıza işe yarıyor. Ay turuncu işte, mavi diyorum ya. Maviden şey yaramıyor arkadaşlar. Az önce dedim öldüm. Ama maviye baksanıza çok yavaş. Yok birisini görünce koştuğunu bilmiyordum ama ben. Ya niye benim soktunuz? Ya niye benim canımı falan götürdünüz? Allah'ım yarabbim. Ben neredeki kutuyu alayım? Şuradaki kutuyu alayım. Orada mavi var. Anam yirmi saniyemiz kaldı. Çabuk. Çabuk Zarus.
Oh be, sonunda koyduk arkadaşlar. Ne oldu? Ya uf. Bu ne zombi reklamıymış lan. Başla. Ana, videodaymışız. Arkadaşlar yine sanırım Rainbow Friends tarzı bir oyuna geldik. Şöyle kutuyu aldım. Şuradaki kutuların hepsi ben alacağım. Al. Blue'nun sesi de çok yakın. Bunu da al. Bunu da al. Şey, bunu ben alacağım. Al. Kişi Allah rahmet eylesin arkadaşlar, öldü. Bu da bende kaç tane kutu var göremiyorum. Neyse, seni bırakıyorum. dokuz oldu. yedi tane kutu bulmuşum arkadaşlar. Şeker şu tarafta diyor. Arkadaşlar buralarda bir yerde. Anam. Ana yaptı. Oley. Sadece bir kişiyi öldürdü. Ve biz de ya Allah'ım çok güzel. Birazdan yeşilin olduğu bölümü çok merak ediyorum arkadaşlar. Ama onun için onun elmas olması lazım. Her savaşta da bir elmas geliyor. Koşun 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 koşun. Şuradaki kutuya ben alırım. Siz merak etmeyin. Al. Çok yakın geliyor ya. Sesi arkadaşlar uzakta olmasına rağmen biraz yakın geliyor ve bu çok <laughs> sinirimi bozuyor. Yalnız arkadaşlar boğuluyor bir de arkadaşlar. Kutu zaten yakalıyor ve dört kişi şimdiden avladı. Gittikçe zorlaşıyor sanırım. Koy. Siz de koyun. Tamam, on tane kutu buldum. Daha kaç tane bulalım? Oha ya, tam Blue'nun olduğu yerde. Merhaba dev dev dev. Oha arkadaşlar son dört kişi kaldık ha. dört kişi kaldık diyorum. Beni görmedi değil mi? Oh arkadaşlar altı saniye kala yine kazandı. Aha lan Blue. Ana Blue oynuyor. Orange. Ya hile ama hocam. Blue oynuyor. Rainbow Friends'e Blue oynuyor. Biz niye oynayamıyoruz gerçek Rainbow Friends'e Blue? Öf. Ha bu başka oyunmuş. Ana Blue oldum. Gel lan seni de öldüreceğim. Hayya. Ne olacağım şimdi? Ya gel. Mora mı saldırsam turuncuya mı? Hiçbirine saldırmayayım ben. Ben be <laughs> arkadaşlar tekrar deniyoruz.
Başla. Allah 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 Allah. Şuradaki kutuyu hemen alayım. Abi şurada iki tane kutu var. Ve burada da blue var. Görmedi değil mi be? Oh, görmemiş. Görünce arkadaşlar bizi çok hızlı yürüyor ha. Arkadaşlar ben de bunun reklamını görüp yükledim. Reklamında adam yemin ediyorum arkadaşlar noob'tu ya. Bakın. Bakın arkadaşlar şans. Bayağı şanssızdı kısaca. Ana kazandık. Şöyleydi arkadaşlar reklamda. Adam önce blue var, tamam mı? Ondan kaçarken yeşil buluyor. Ondan kaçayım derken e, orange'ı görüyor. Orange onu yiyor. Neyse hadi başlayalım. Ben biraz, ben bir on vis olup gel. Arkadaşlar bu son turumuz, bunu da kazanırsa on elmas olacağız. Lan benim şekerimi aldı. Ne yani küpümü yani ne şekeri. Ama geçsenize. Arkadaşlar e, selamünaleyküm deli dur dani. Deli dur dani. He? Deli dur dani, deli dur dani. Şöyle kutuya girelim. Sanırım kutuya girince üzerimize koşamıyor o kadar. Lan kaç kişi eledi? Dört kişi eledi arkadaşlar. Allah. Rahmet. Edes. Ya reklam izleyeceğim arkadaşlar. Saymıyorum ben bunu. Çık. Oley. Ee, sanırım çıkınca elmasımızı vermedi ben. Yani canlanmak. Allah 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 Allah. Abi de bir birinci küp. Neredesin? Arkadaşlar yanımıza gelse yakıyor da bizim üzerimize koşamıyor bu. Kutudayken biz. Az önce kutudan çıktığımda gördüğünüz gibi üzerime koştu direkt. Kutuya tekrar girince kesin bizi yakalayacaktı. O yüzden kutuya tekrar girmedim. Şuradaki küpü alıyorum. Arkadaşlar herkes elindeki küpü bırakırsa bu turu da kazanırız bence. Hemen kutuya da girelim hatta. Gördü vallahi gördü. Oh be. Oley kazandık kazandık. Kazandık kazandık. Ya yine mi reklam? Aa arkadaşlar şey değil mi bu? Aa, on bir elmas olmuş. Elmas geliyor ama canlanmak demek. Ne açsak ne açsak.
Arkadaşlar bence bir yeşili açalım. Hayır. Yeşille bir bakalım ne olacak. Bu arada arkadaşlar siz yokken ben iki kez yakalandım. Siz varken de hatta yakalandım. Aa, mama paketi. Arkadaşlar mama paketlerine baksanıza. Lan. <laughs> Lan bu ne yapıyor burada arkadaşlar? Oh. Arkadaşlar şeye baksanıza yeşile. Oha! Çok iyiymiş ha. Bayağı güçlü arkadaşlar, öyle hafif. Yalnız arkadaşlar yeşil zaten arkadaşlar kutuda yakalıyor. Şöyle mavinin yakınında bir yerdeyiz. Of, orada ne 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 yapma ya. Orada ne ne on iki tane. Hadi lan bir kişi daha mı getirsin? Abi şaka mı? Koş koş koş. Koş. Evladım koş. Oha arkadaşlar son bir saniye karar ya. Bunu kaybettik saymıyor değil mi?
Okay, I started out from nothing. I kept working hard.
Bunu kaybettik saymıyordur mu?
I made it happen, and I got some gems.
O elmas. Lan elmas.
Kept on getting gems, more gems, more gems. Kept on building, and then I hired a bunch of guys to help me dig.
Arkadaşlar bu oyunu siz istiyorsanız bu oyunu da oynarız.
Dig, dig.
Neyse arkadaşlar. Bugün bir V R daha açalım. Ondan sonra burayı da bitirelim. Neyse arkadaşlar ben birazcık diğer yere para. Ee, arkadaşlar bir sonraki tura paramızı yetirem yatıramadık. Yani yatıramadık derken paramız yetmedi arkadaşlar. Ee, o yüzden siz abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone like atın ha. Bir de yorumları yazın.